Bulaşık makinemizde farklı boyutlardaki bulaşıkları daha kolay nasıl yerleştiririz? Biliyoruz ki her bulaşığın boyutu aynı olmuyor. Kimi zaman üst sepete uzun bardakları sığdırmaya çalışırken, kimi zaman da alt sepete büyük tencere ve tepsileri yerleştirmekte zorlanıyoruz. Sepetlere ve fıskiyelere çarpan bulaşıklar hem bulaşıklara zarar vermekte hem de yıkama performansında düşüşe sebep olmaktadır. Vestel bulaşık makinelerimizde bulunan 3 kademeli sepet ayar mekanizması sayesinde üst sepet doluyken bile kolayca konumunu 3 farklı seviyede değiştirebilirsiniz. Bu sayede alt sepete daha büyük tabak ve tencereleri veya üst sepete uzun bardakları yerleştirmiş olursunuz. 3 kademeli yükseklik ayar mekanizması sayesinde kullanım alanınız genişliyor. Üstelik sepetlerinizin yüksekliğini bir mandala basmak için ekstra güç sarf etmeden kolaylıkla yükseltip indirebilirsiniz.
Neden olmasın? Vestel'le olur, neden olmasın?